Beylikdüzü'nde metrobüste ayağıma neden bastın kavgası çıktı. İşte o gergin anlar.
Metrobüste yaşanan ayağıma bastın kavgası kameralara böyle yansıdı. Olay 22 Ocak Pazar günü saat 18.30 sıralarında Avcılar Beylikdüzü yönünde giden bir metrobüste meydana geldi. İddiaya göre metrobüse binen Mısır uyruklu Muhammed Ahmet ve Abdülsamet Matar isimli iki kişi ve kimliği belirsiz bir şahıs arasında kavga çıktı. Kavganın sebebinin ise Muhammed Ahmet'in kimliği belirsiz şahsın ayağına basması olduğu öne sürülürken metrobüste ortalık karıştı. Sinirli şahıs Ahmet'e ve Matar'a saldırırken aracın içindeki diğer yolcularsa çocuklar var yapmayın diyerek duruma tepki gösterdi. Yaşanan kavga şahsın Haramidere durağında metrobüsten inmesiyle son buldu.
Kaptan dur kaptan. Beyler çocuklar var, yapmayın.
O anlarsa metrobüsteki bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi.